Of, çok sıkıldım. Bari Roblox'a gireyim. Bir gruba istek atayım.
Biri istek atıyor, alıyorum.
Herkes tamam der.
Merhabalar herkese.
Merhaba Baylim.
Selam.
Of, pikmesin baya.
Pardon.
İrem sus.
İyi be.
Neyse, hadi tanışalım. Ben Baslıyım, ben Selen, on altı yaşındayım, bu ben.
Yesin Balim.
Yani asik olur.
Güzelsin bayağı.
Oki Grenşin yag. Neyse, ben İrem Yasim on altı, bu ben.
Herkes iyisin der.
Ben Arya Yasim on altı, bu ben.
Çok iyisin Balim.
İyi, asik olur.
Yesin. Ben Deniz Yasim on sekiz, bu ben.
Herkes yakisiklisin der ama İrem asik olur.
Sıra bende, ben Arda, bu ben.
Herkes yakisiklisin der ama Arya hoslanır.
Neyse, hadi M ikiye girelim.
Herkes tamam der girerler.
Ya niye ilk ben?
Ben karakterimi değiştirip geliyorum. Seyi Selen, ben özür dilerim.
Sorun yok askim.
Hadi artık çıkalım bence, saat geç oldu.
Evet.
Herkes iyi geceler deyip çıkar.